Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ya Halil Efe bugün sizlerle beraber Halil Efe ile Supreme Duelist oynayacağız.
Hadi başla, uzatma.
Selamünaleyküm. Evet, uzatmıyor. <laughs>
Sıkıldılar.
Tamam. Şimdi karakterimiz bunlar.
Başlat.
Ve ben yanlışlıkla Battle X aldım. Bu arada bunu bilen var mı?
Şurikenlerde
Bunu bilen çok az vardır.
vardır ama gene. Bayağı vardır gene.
Tamam. bir, iki, üç.
Ama zaten izleyicimizin sadece bir tanesi bilir.
Bir tanesi biliyor bu arada. Bu arada hoparlörü kapatmazsanız sevinirim.
Ama o tarafa koymuşsun beni.
Ben mi koydum?
Ateş ejderhası. Kükreyen seller. Dolayan ejderhası. Gelme.
Allah.
Gelme dedim sana. Sana? O blok. Katana blok.
Yo ne? Bir dakika. O nasıl oldu?
Oldu işte.
Allah.
Daha eğlenceli geldi.
Bence o oyun hatasıydı.
Elendi. Sol beni kurtardı.
Allah.
Beni kurtardın bu arada.
Harbi mi lan? Ben fark etmedim hiç.
Hoparlörü kapadım.
Aferin sana.
Oh!
Ne demek hiçbir şey.
Ağzıma girdi.
<laughs> Afiyet olsun. Uzun zamandır oynamıyorduk.
Şurikeni ağzını. Oğlum paslamışım ya katanada. <laughs> Paslamışım deyip katananın ejderhası kullanmam. A Kelimden uçurdu. Keloğlanı da aldım harbiden. Hareket bastım. Onun skill'i blokladı. Diğer skill'i hiçbir işime yaramadı. Uy, öleceğim sandım. Beceriksiz. Beceriksiz.
Ne dedin sen?
Dedim ki beceriksiz.
Tamam. <laughs>
Gideceğim. Bak nasıl da biliyorum görmeden. Şu an var ya full kırm.
Lan burada sadece savaş gel gelmez diye tahmin ediyorum.
Beceriksiz.
Yani ah mini game, battle mode, survival ve boss fight da gelecek.
Ya sen bununla çok... Oo sapladım.
<laughs> Yeter.
Güzel ha.
Bir şey diyeyim mi?
Sayonara.
Ee, ilk survival seninle oynayacağım. Bu telefonla.
Yeah, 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 yeah. Ben orada katanamı alırım. üç bin kişiyi biçip geçerim.
<laughs> No.
Ya cana bak ya. Oğlum interneti kapat istersen.
Tamam.
Aa, interneti kapatınca bu da gidiyor değil mi?
Olamaz. Reklam gelmişti. Şimdi başladı.
Bak izleyici. Ya tekte kayboldu. Benim ejder korkak.
<laughs>
Hadi sen git. <laughs> Sağ ol beni kurtardığın için. Beni kurtardığı için herkes teşekkür etsin şuna. Oo, kenara sıkıştırmak iyi taktik. Kenara sıkıştırdım. O dört iki. Katanacılar kazanıyor. Buradaki ejderhayı nasıl kontrol etmeyi bilmeyenler katanayı kullanmasın lütfen.
Joystick'i nasıl hareket ederseniz, hareket ettirirseniz ejderha da.
Ama kullanımı zor cidden, değil mi?
Yani.
Joystick'le aynı şeyi yapman lazım. Düşüyorsun ama ejderha rakibe son vuruş atacak.
<laughs>
Yani. Şunun süresini kısaltsalar mı keşke?
Kısaltsalar mı?
Hı hı. Bak üç gün geçiyor öyle geliyor.
Uzatsalar o. <laughs>
Ejderi atıyorum. Ejderden sonra onu basıyorum. Ejder geçtikten sonra o hala var.
Ama o zaman çok kısa olur. <coughs> Bir hataydı değil mi?
Oğlum şu an çok mu uzun? Şu an çok mu kısa? O sapladım.
Evet. Ejderhanın boyu uzun. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ejderhanın boyu uzun.
Başka bir şeye geçecek mi?
Olur.
Savaş.
Seni beş beş iki yendim.
Pardon.
beş skor iki mi yaptın la onda? Neyse Battle moda gir bence.
Tamam, hangisine girelim?
Mini game'e gir. Battle moda gir. Hani mi? Hı? Hı?
Space Ball bence.
Bence de. Güzel. At at bakalım. Huh!
Aa!
En sevdiğim güç bu ha.
Kapatma bu arada hoparlörü.
Kapatmıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi doğru bir vuruşla.
Eyvah eyvah eyvah. Yeah! Yeah!
Meteorlar! Har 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 har.
Hi!
İşe yaramaz kardeş.
Direkt oraya mı gidecek? Ya. Ya ben niye direkt zamanı yavaşlattım ya?
Çünkü zamanı yavaşlattın. <laughs> Gayet. Evet. Evet. Aferin.
Hi.
Huh. Senin renginde girdi bir de poti.
Sıçmıyoruz.
Çok kolaydı.
<laughs>
Farklı bir şeye geç.
Harbiden mi? Tamam.
Battle moda geç. Veya Survival'a girek. Aa, Double Trouble. Neyse. Wake Up'ta kalsın. Güzel arka planı var.
Bu iyi.
Tamam. Bekle, silah seçme. Ben yokum. <laughs> Neredeyim ben?
Çok pardon.
Terminator moduna geçiyorum. Silah. Terminator modu. Şimdi Portal Gun mu Dagger mı arkadaşlar? Hangisi?
Başlat. Şimdi çok alakasız diyeceksin. Bir dakika harita.
Boş ver. Bu da iyi.
Ben seni alırım, sonra sonra atarım.
Ya.
Ondan sonra seni bana bana atarım.
Beni niye ittiriyorsun?
Hadi
İlk survival'ımı seninle oynuyorum. Hmm. Tekrardan hatırlatayım. Ben portaldan geçmedim az önce.
<laughs> Ben çok garip hareketler.
<laughs>
Ben şu an Terminator modundayım.
Gel sana oğlum şuraya.
<laughs> Oğlum neredeyim biliyor musun sen? Nerede olduğumu bilmiyorum.
Olsun. <laughs>
Sana diyorum ki yoksun. Sana diyorum ki burada değilsin.
Yeah.
<laughs> Her şey şu an birbirine girdi bu arada benle ilgili. On portaldan geçince <laughs> seni alıyorum, sonra sonra atıyorum.
Sıçmıyoruz, merak etmeyin. <laughs> Ya bırak beni.
Şu an beni bırakma, beni bırakma.
<laughs> Git lan.
Seni alırım da oraya yollarım.
<laughs>
Tamam bak bir tane. Aduket.
Git.
Oğlum bak ne oldu biliyor musun?
Gelme.
Portalı kendimi arkaya ışınladım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Şeyin ar deve tek dalıyorum.
Sen Suprema Duelist yüklersen şeyi deneyelim mi? Hani uzaktan vardı ya.
Ama yok ya.
Neden?
Yüklemem çünkü. <laughs> Ben bir tane Worldbox yüklemeyi düşünüyorum. Düşünüyorum. Worldbox.
Oğlum buradan sadece daha hızlı geçiyoruz. <laughs>
Kaç yaptık onu bilmiyoruz. Kaç?
Oğlum ya. <laughs> Niye bilmiyoruz?
Kaç yaptık?
Bakalım kaç yapmışız. Hayır. Aa! Reklam gel.
yetmiş dört.
<laughs> yetmiş dört yapmış.
En yükseğim bu muydu?
Hı hı.
İlk yapışım mıydı bu?
Evet.
Seni yükselteceğim. Bir şey diyeceğim. İkimiz de bomba alsak bayağı güçlü olur. Bomba çünkü hani etrafa patlıyor ya hem. Böyle daha seri atılıyor bir de. O nedenle.
Niye gittin şimdi? Sesin de gitti.
Ne?
Az önce niye uzağa gittin?
Uzağa gittim.
<laughs>
Bekle. Skor etrafı kontrol ediyorum efendim. Başkanım! Başkanım! Başkanım. Bomba bırakın başkanım.
Tamam.
Başkanım. Kel saçlı bak.
Doğun artık.
Kafana düştü. Dokunmadık bile. <laughs> Partikülü gel. Oh! Başkanım sizden güçlüyüm başkanım. Bak elime bak başkanım. Başkanım yardım başkanım.
Ya.
Aa!
<laughs>
Aa!
<laughs> Bir dakika. Tamam şey Halil Efe'nin doğum günü <laughs> kutlandı az önce.
Başlat.
Burada bir doğum günün kutlu gelsin gelir mi Halil Efe arkadaşımıza?
Hmm. Ya oğlum ben seni ben sanıyorum. Altına atsın bir uçalım. on dört yap. Ya! Şu an devre beni yanlış bıraktın. Yanlış. Al bombamı boşa harcıyorum senin için. Yanına gelmek için harcadım. Geri gittim. Geri geldim. Geri uçtum. <laughs> Geri geliyorum. Ben şuraya şuraya gitmek istiyorum. Aa, düşman geldi. Aa.
<laughs>
Sana yardım etmiyorum mu? Dur, durdurdum kendimi.
Tamam etme. Tamam etme.
Tamamdır. Ben önce seni de kaybettiğini biliyorum değil mi? Ben önce sen de kaybediyorsun. <laughs> Amaç değişti, beni korumak.
<laughs> Sen de fırlıyorsun. <laughs> Gelin lan. <laughs>
Üstte iki tane deve hallettim geldim.
Harbi mi? <laughs> Uyduruyor.
Ya, hepsi gerçek. Al sana bomba yersin.
Bu arada aynı telefondan oynuyoruz.
Evet. Uzaktan oynamak. Zaten ikinci joystick'i görüyorlar.
Olsun. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Şu an yere yapıştım. Dev gel bana gel. Gel dedim bana.
Lan uçtum.
Tamamdır, mekana giriş.
Bu en yüksek skorumuz olacak.
Iıı, öl.
Gel buraya, şeftaliye benziyorsun.
Bekle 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 başkan.
Yok beklemeyeceğim.
Başkan canım az başkanım. Koruma modu açıldı. Gitme.
Görüşürüz. Lan.
Kalkan bas.
<laughs>
Kalkan bas. Yukarıdalar.
Neydi bu?
Başkanım.
Ne uyduruyor?
Ya hatırlayamam, bir kere beş yüz yapmıştık.
<laughs> Hepsini öldürdüm.
bin yapmıştık hatta.
Oğlum bin yapmıştık. <laughs>
Ama bug olmuştu. Ölümsüzlük.
Evet, ölümsüzlük. Bir canımız vardı.
O, onun fotoğrafını çekseydik.
Lan benim canım bir.
Ekran görüntüsü alsaydık. <gasps> Benim de. Bekle, ben bu tarafa.
Kaç!
Aa! Ben bu tarafa. Neyse, bitirek videoyu.
<laughs> Bitirek mi?
Hı hı. Diğer videoya geçelim.
Ama boss fight yapmadık.
Tamam, son fight. Fight.
<laughs>
Şimdi en güçlü olduğunuz şeyi seç. Güç zehirlenmesi yaşayacağım.
Boss için Trident alacağım ben.
Katana.
Oğlum bir dakika.
Bir dakika.
Aklıma iyi bir şey geldi. No, mınçık.
Paint.
Bence kar, har, har topu alma.
Ay, ben oyuncu değilim.
Aferin bana.
Aferin sana.
Şimdi ben seni tutacağım. Ya Allah diye fırlatacağım şöyle.
Lan ben. Lan ben. Lan sen.
Eh, kal orada.
<laughs> Ya ben de kaldı. Ya bana işkence yaptırdı.
Kalmasaydın. Kafasına kutu atarım onun. Bir dakika, sana işkence yapayım mı daha?
Ay, oğlum canım. Sen de kaybedersin bak.
Doğru. Nereye gidiyorsun? Ayağına tutacaktım. Gel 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 gel.
Uy.
Zıpla.
Al. Vay. <laughs> Havalı olsun diye.
Ben sen önce ben kaybetmiyorum bu arada.
<laughs> Sen hiçbir şey yapmadın. Sadece uçtun köşede. Piu piu piu.
Sen hiçbir şey yapmadın şimdi. Bak sana ulaşmasını engelledim.
<laughs> Keyu keyu. Oğlum sen de öldün.
Evet işte sana ulaşmasını engelledim.
<laughs>
Alırım seni bir köşeye çekerim.
Abinin karakteri güzelmiş. Piu piu piu.
Oo, harbiden ha. Isıyı temsil ediyor. Yine turnuvaya geçelim. Tamam bırakalım. Bitti.
Lan şapkamı çalmış. Bu tur oynayacağız.
Benim de şeyimi salmış. İkimizden de çalmış. Hem koyu rengimi hem de fırçamı.
Aa!
He, orası şeymiş iyi.
<laughs>
Oğlum benim de bitti.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadar da ama yine video gelecek, merak etmeyin. Görüşürüz.
Evet, video bu kadar. Başka video getirmeyeceğim bunu.